Size hak veriyorum dalgalar. Neden her şeyi geriye, sahile atmak istediğinizi anlıyorum. Size ait olmayanı istememenizi anlıyorum. Ben de bana ait olmayan bir şeyi sevdim. Ama atamıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
İyi günler hanımefendi, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, şimdi kardeşim dershanenize kayıtlı. Devamsızlık durumunu öğrenebilir miyim?
İsim neydi?
Ali Şener.
Biraz bekleteceğim.
Tamam.
Buyurun, devamsızlık çizelgesi.
Teşekkür ederim. Son derslerin hiçbirine gelmemiş. Eh be ufaklık oldu mu şimdi bu? Pardon. Aa, kim ki bu?
Hoş geldiniz çocuklar, geçin içeri.
Çok hoş gelmedik öğretmenim. Ya içeri geçip sizi rahatsız etmeyelim biz.
Aa, geçin bakayım, soğuk zaten. Gel gel. Kapa şu kapıyı. Ne oldu, kötü bir şey mi var?
Hocam Kopil'i hiç gördünüz mü?
Kopil'i hiç görmedim. Dershaneye de gitmemiş mi bugün yine?
Hayır öğretmenim, dershaneye de gitmemiş.
Aslında hiçbir yerde yok öğretmenim.
Ne demek hiçbir yerde yok?
Eleman gitmiş. Üç gündür ses seda almayınca ben dedim arayalım dedim.
Yani sırra kalem basmış öğretmenim.
Hmm. Canım panik yapmayın.
Nasıl panik yapmayalım öğretmenim? Evine baktık, dershaneye baktık, gittiğimiz kafelere baktık. Hiçbirinde yok.
Ee, şeye sordunuz mu babaannesine?
Ya bu, öğretmenim kadıncağızın dünyadan haberi yok.
Evet hocam, Kopil'in babaannesi çok yaşlı. Kopil'in eve girip çıktığını bile fark etmiyor.
Hmm. Şey yaparız. E... Benim aklıma bir yer geldi. Oraya bakarım ben. Siz geçin içeri. Ben gidip bir oraya bakacağım. Geçin siz hem ısınırsınız. Hayır çıkarma. Orada da bulamazsak polise haber veririz artık. Geçin. Deniz biraz dalgalı bugün.
Üç gündür böyle.
Ama yine de insanı dinlendiriyor değil mi? Daha ne kadar dinleneceksin Ali? İnsanlar seni merak ediyorlar.
Merak etmesinler. Ben iyiyim.
Sorun ne?
Yakın bir arkadaşıma üzülüyorum.
Nasıl bir arkadaş bu? Evet.
Aşık olan bir arkadaş. İmkansız bir aşk. Hocasına aşık olmuş.
Ben de üniversitedeyken bir hocama aşık olmuştum. Hem de psikoloji hocama. Günlerce kendimi kahretmiştim.
Ben o zaman on dokuz yaşındaydım. Adam da böyle kırk küsur yaşında falan. Bana nasıl baksın? Sonra beni bir arkadaşım kendime getirdi. Şöyle iyice bir sarstı kendimi. Bana dedi ki, senin duyduğun şey aşk falan değil. Aslında sadece şöyle bir hayranlık. Düşündüm de haklıydı. Yani ben adamın karizmasına, bilgisine, tecrübesine, ne bileyim zekasına falan hayran olmuştum işte. Ama sonradan kendi kendime düzeldim işte. Yani böyle şeyler herkesin başına geliyor.
Seninki hayranlıkmış. Arkadaşım gerçekten seviyor.
Canım ben de sevdiğimi sanıyordum. Ama inan bana bu sadece bir hayranlık. Yani bu başka bir şey. O yüzden arkadaşına söyle, kendini bir an önce toparlasın. İnan üzülmeye hiç değmez.
Sizce değmeyebilir ama arkadaşım aşk konusunu sizin kadar hafife almıyor.
Yo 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 bak bu aşk konusunu hafife almak falan değil.
Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Arkadaşım aşk konusunda sizden öğüt alacak kadar küçük değil, merak etmeyin.
Anlıyorum. Ama hani inan bu hayranlıktan öte bir şey değil. Bak bu benim işim. Bırak da bileyim ben.
Ama bu bir iş değil, tamam mı? Bu bir iş değil. O yüzden burnunuzu gerekli gereksiz sokmayın buna. Sizin de sevgiden ne kadar anladığınızı gördük.
Ali ben senin öğretmeninim. Üstelik senden yaşça da büyüğüm. Benimle nasıl bu şekilde konuştuğunu anlamıyorum.
Hak ettiğiniz gibi konuşuyorum.
Ali.
Sizin sevgi anlayışınız sizi yerden yere vuran sahtekar heriflerle ilgili.
Ali.
Serseri heriflerle. O yüzden benim işime karışmayın. Bana hikaye anlatmayın.
Ali.
Bilip bilmeden geyikler yapmayın bana. Yok benim psikoloji hocam böyleymiş de, karizmatik bir herifmiş de nasıl hayran olabilirim?